Evet, şu an yayındayız.
Herkese pazartesi gününden merhabalar sevgili Bilecik Olay ailesi. Hep beraber Hürriyet Mahallesi'nde kurulan kapalı pazarımızdaki fiyat artış ve düşüşlerini gözlemlemek için buradayız. Buyurun hep beraber bakalım.
Evet.
Haydi ablalar! Beni çek dayı, beni. Habere çıkar.
<laughs> Nasıl fiyatlar bu hafta?
Süper. Fiyatlar çok kötü.
Ha?
Çok kötü.
Mesela ıspanak geçen hafta kaç liraydı, bu hafta kaç lira?
Ispanak geçen hafta 5'ti, bu sefer 6.
Bu sefer 6.
Aynen öyle.
Neden zam geldi?
Vallahi abi kurtarmıyor ya.
Kurtarmıyor.
Mazot olmuş 20. <laughs> Mazot olmuş 20 lira, kurtarmıyor.
Mazot nasıl, 20 lira mı oldu mazot?
Olacak çok yakında.
Ha, olacak, tamam.
Çok yakında 20 lira.
Tamam.
Hangi habere çıkacağız biz? Takip edelim.
Olay Haber, Instagram.
O Türkiye usta.
Evet, çevremizi İzmir. Elma 5 lira. Biraderim hayırlı işler, kolay gelsin. Nasıl fiyatlar geçen hafta ile bu hafta arasında?
Aynı, geçen hafta ile bu hafta aynı.
Fiyatlar aynı, yani herhangi bir zam yok yani.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tamam. Evet sevgili seyirciler, yani bazı arkadaşlar fiyatların aynı olduğunu, fiyat farkı olmadığını söylüyor. <laughs> Evet, Gümüldür, İzmir kilosu 5 lira. Elma 10 lira.
Gezmeye geldim böyle bakalım. Osman nerede? Evde. Ne yaptın?
Ne yapıyor? Evet, bunlar 5 lira. Nasıl fiyatlar?
İyi. <laughs> Nasıl olsun? 5 lira.
5 lira gayet normal değil mi?
Vallahi normal. Ulan suyun tonu bile çok pahalı.
75 yapıyor.
5 lira tane.
Hemen yapalım.
Elma, portakal 4 lira. Elma, 4 lira.
Yok.
Elma, portakal 4 lira. Elma, portakal 4 lira. Elma, portakal 4 lira.
Mehmet bak gel sana Mehmet. Kılçıksız kılçıksız.
Usta kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Fiyatlara bir değişiklik var mı?
Allah fiyatlar uçuyor.
Yok uçuyor da mesela geçen hafta ile bu hafta arasında fiyat farklı var mı fiyatlarda?
Abi geçen hafta değil, günde değişiyor. Bugün bak salata 8,5'taydı dün halde. Şeyde Antalya'da.
Evet.
Bugün 10 lira olmuş. Günde değişiyor, saatte değişiyor.
Ya, meyveler saatlik değişiyor yani dolar gibi.
Saatte dolar bazında.
Tamam.
Dolar bazında.
Evet. Arkadaş çok güzel bir tezgah yapmış sevgili seyirciler. Maşallah tezgahınız çok güzel.
Abi
Bereketli olsun.
3 aydır yoktun abi ya.
<laughs> Allah bol müşteri versin.
Bayağıdır yoktun.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar daha pazarda pek bir şey yansımadı abi.
Yani şimdi geçen haftaki fiyatla bu haftaki fiyatlar aynı mı?
Aynı aşağı yukarı.
Ya şimdi döviz fiyatları çıkıyor ya. O yüzden hani bu aynı.
Abi aynı. Daha pazarda hiçbir şey belli değil.
Belli, tamam.
Etkisi pek yok desek yeri var.
Her şeyimiz çok tatlı.
Evet. <laughs> Evet ablamız diyor ki her şeyimiz çok tatlı. Abla da çok güler yüzlü.
Canlı yayında. Al.
Evet arkadaşımız herkese mandalina veriyor.
Yemin etme lan gel.
Ben 2 kilo mandalina alayım ama dönüşte alayım.
Burada mı yiyeceksin abi, paket mi yapayım?
Yok. <laughs> Evet.
Tamam yapacağız abi sen.
Hepsini alın çaldılar bunlar. Yerli bahçeden.
Nasıl bahçeden mi ama bunlar?
Yerli bahçeden bunlar.
Kaç lira marul?
1,5 abi.
Evet, 1,5.
3 lira.
Evet marul 1,5 lira, 2,5 lira, 3 lira Bilecik pazarında.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi bir buçuğa da marul var, 2,5'a da marul var. Maydanoz 2 lira. Evet, gerçekten fiyatlar gayet ucuz. Yani bu fiyatları toplamazlar bile. Fiyatlar gayet normal.
Lira 20.
Evet sevgili seyirciler, Bilecik Pazarı. Oo, tertip. Hayırlı işler. İyi vallahi, ne yapayım? Bakayım. Etkiledi mi? Yok, evet, ben de çok esnaf hep aynı seviyede gidiyor.
Her hafta seviye.
Hep aynı seviyede gidiyor. Yani hiç o kadar abartıldığı kadar da bir şey yok. Sadece bu dövizin yükselmesi. En azından tüketim mallarını etkilememesi en güzel o.
Öyle bir fahiş fiyat yok.
Fahiş fiyat yok. Ben dolaşayım. Evet sevgili seyirciler, sizler de gördüğünüz gibi çok abartılı esnaf oluyor. Hemen fiyatlar gayet normal. Söylüyorlar. Evet, gördüğünüz gibi tane 3 lira, tane 5 lira. Yani alan da memnun, satan da memnun. Evet, pideyi almışlar mesela seçilir diye biliyorsunuz 8 lira. Sevgili seyirciler, gayet fiyatlar güzel.
Hayır, ne yapıyorsun?
Merhaba.
Şu anda şey yapmıyorum.
Evet sevgili seyirciler, bu da pazarın zeytin ve şarküteri bölümü. Hayırlı işler abla.
Sağ olun, Allah razı olsun.
5 lira.
50.
5 lira. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok,
Vermiyor.
Evet. <clears throat> Yağlı peynir 30 lira. 35 lira köy peyniri. Toprağım kolay gelsin, hayırlı işler. Nasıl fiyatlara bir değişiklik var mı?
Fiyatlar artışta amca.
Artışlar. Mesela geçen hafta köy peyniri kaç liraydı, bu hafta kaç para?
Ya hemen her hafta gelmiyor da yani bir geldi öyle duruyor şu an.
Ha, ne zamandır gelmiyor?
Yine zam var diyorsun.
Ne zamandır zam gelmiyor? Ya bir hafta 15 gün falan oldu mu?
15 gündür zam yok.
15 gündür zam yok. Yani hep duyuyoruz ya işte dolar çok fırladı, işte peynir fiyatları da fırladı. Öyle bir şey oluyor mu sizde?
Yani bize geldiği zaman geliyor bize öyle dolarla.
Yani bir alakası yok yani. Hayırlı işler. Evet. Sevgili seyirciler, sizler de gördüğünüz gibi öyle çok abartılı fiyatlar yok. Evet. Burası da Bilecik'in balıkçı hali. Burada Bilecik balıkları. Evet, burada. Evet.
Evet abi.
Nasıl? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl balık?
Abi işler çok zayıf. Bakan gidiyor abi. Kimsede para yok.
Kaç lira balık?
Abi 30 lira hamsi abi.
30 lira hamsi. Geçen hafta kaç liraydı bu hafta kaç?
Buyur abi.
Geçen hafta kaç liraydı bu?
Geçen hafta 30 liraydı, bu hafta 30 lira abi.
Yine 30 lira.
Küçük küçük balıklarda zam yok. Büyüklerde var abi.
Evet.
Kimliğini görebilir miyim abi?
Ya.
Abi yapma. Ama namahrem Abi geçen hafta hamsi istavrit 30 liraydı, bu hafta aynı.
Nasıl? Aynı.
Bir tek büyük balıklarda zam var abi. 5'er lira 10'ar lira zam geldi.
Hayırlı işler.
Şimdi onu bunu bırak. Bu Türkiye'nin sonu ne olacak?
Boş ver şimdi balık.
Mazot olmuş 11,5 lira.
O mazot.
Ne yapacağız? Arabalara nasıl bineceğiz?
Mazotun 11 lira olması balığı etkiliyor mu?
Etkilemez mi?
Mesela ne kadar etkiledi?
Ya mazot, balık gene aynı, mazot hep değişiyor.
Ha, mazot değişiyor, balık aynı.
Mazot 7 kere hamsi 30 lira, şey oldu gene aynı hamsi.
Evet.
Yani ne olacak buna bir çözüm?
Evet sevgili seyirciler, kimisi memnun, kimisi memnun değil. Tabii ki biz tabii ki bunları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Canlı yayın. Kimisi tabii ki satan haklı, satmayan haklı. Evet. <laughs> Evet, komşumuz Ömer abi. Abi hayırlı işler. <laughs> Evet, nasıl balık?
Hoşgör balık.
Nasıl balıkta zam var mı?
Hayır.
Evet. Balık.
Enflasyon, enflasyon tanımayız. Bizde hala 30.
Tamam.
Ne alırsan 30.
Evet. Evet sevgili seyirciler, balıkta zam olmadığını söylüyorlar.
30 lira, 30.
Evet, balık hamsi 30 lira. Evet sevgili seyirciler, herkese afiyet olsun.
İki palamut kimin? Gel de gör tazeyi.
Evet, balık hali de böyleydi. Sizler de gördüğünüz gibi. Evet sevgili seyirciler, ben yayınıma burada son veriyorum. Bilecik kapalı pazarda fiyatlar gayet güzel, gayet normal. Limon 5 lira ve alan da memnun, satan da memnun. Fiyatların çok öyle yüksek olduğu söylemiyorlar. Hem alıcılar hem satıcılar. O yüzden sizler de gördünüz, biz kameralarımızı tek taraflı değil, çift taraflı herkese tuttuk. Tabii ki piyasada durgunluk var mı? Tabii ki olabilir bu zaman zaman. Ben yayınıma burada son veriyorum. Sevgili seyirciler, eğer desteklemek isterseniz paylaşmanız, beğenmeniz bizim için destek anlamına gelir ve yayınlarımızın devamlılık anlamına gelir. Ben şimdiden beğenen, beğenmeyen, paylaşan, paylaşmayan tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günleriniz olsun. Bol kazançlı, bereketli günleriniz olsun diyorum. Hoşça kalın.
Çok pahalı, çok çekip durma.